Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sonra ülkemizin, memleketimizin çok kıymetli evlatlarından değerli hocamız Hasan Yersiz Beyefendi'yi ebedi hayatına, ebedi istirahatgahına tevdi etmek üzere çok uzaklardan da geldiniz, gönül heybenizde sevgi, kardeşlik, vefa taşıdığınızdan dolayı insanlık ve İslami görevimizi son kez ifa etmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Yüce Rabbimiz Hasan Yersiz hocamıza gani gani rahmet eylesin. Amel defteri açık olarak gidiyor, ne mutlu ona. Çünkü çok faydalı hizmetler yapmış ve yapılmasına, devamına da vesile olmuş bir kardeşimiz. Şimdi bu hatırlatmalardan sonra tezkiyeye geçiyoruz usul olduğu üzere. Değerli Hasan Yersiz hocamı hala hayattayken nasıl bilirdiniz efendim? Nasıl bilirdiniz efendim? Nasıl bilirdiniz? Yüce Rabbimiz hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz efendim? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak helalinizi de kabul eylesin inşallah. Kısa bir dua. Ben teşekkür ederim.